Çorum'da beden eğitimi dersinde öğrenciler arasında çıkan kavga sonrası okula kurusıkı tabanca ve tüfekle gelen 16 yaşındaki H.A. öğretmenler tarafından etkisiz hale getirilip polise teslim edildi. İddialara göre olay saat 14 sıralarında Bahçelievler Mahallesi'nde bulunan Anadolu Lisesi'nde yaşandı. Beden eğitimi dersinde 3 öğrenci arasında bilinmeyen bir nedenle kavga çıktı. Öğretmen DK tarafından ayrılan kavganın ardından iddiaya göre öğrenci H.A. kurusıkı tabanca ve tüfekle okula yeniden geldi.
Ama müdür beyin izni olmadan olmaz dedi. Müdür bey yan
Elinde silahla koridorda öğrenciyi gören öğretmenler öğrenciyi etkisiz hale getirerek okula gelen polis ekiplerine teslim etti. Okul çevresinde geniş güvenlik önlemi alınırken öğrenci H.A. ise ifadesi alınmak üzere Çocuk Şube Müdürlüğü'ne götürüldü. Öte yandan bazı öğrenciler izin alıp okuldan ayrıldı. Herhangi bir yaralananın olmadığı olayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Kime baktınız abi? Müdür orada. Ha, sizi alabilirim. Tamam, buyurun. İkinci kat.
Benim nefes geliyor.